Diyor ki ve meselul lezine keferu, o kafirlerin örneği kemeselillezî yen'ik. Na'k, yani o şeyin, karganın ötüş sesinden türetilmiş bir kelime. O karga gibidir yani. Öten, işte karga gibi öten hayvan karga gibidir yani. İşte karga. Karga gibi yen'igu ötüyor. Bima la yesma'u illa du'aen ve nida. Semi'a yesma'u dinlemek, kulak vermek demektir. Şimdi buna kulak asmıyor dersek Türkçe bakımından daha uygun olur. Kendisine yapılan kendisi çağırma ve bağırma dışında kulak asmadığı bir söze cevap veren kargaya benzer. Yani karganın yanında nutuk da assan senin söylediğin söz onun için bir bağırma ve çağırmadan ibarettir. Ona karşı öter. İşte ona karşı öten bir karga gibidir. Sen ne kadar söylersen söyle, senin sesini sadece bir karganın algılaması gibi algılar. İçeriğiyle hiç ilgilenmez. Kulağın bir taraftan girer, öbür taraftan çıkar. Ne anlatırsan anlat, hiç önemli değildir onun için. Çünkü o kendisi için bir dünya kurmuş, onu dışa kapatmış ve onun içerisinde o küçük dünyada kendisini hapsetmiştir. Ondan dolayı summun bukmun umyun. Bunlar sanki sağırdır, sanki dilsizdir, sanki kördürler. Fehum la yaqilun, akıllarını kullanmıyorlar. Akılları var ama kullanmıyorlar. Kullanmadıkları zaman böyle oluyor. Şimdi anlaşılmayan bir şey oldu mu?